Beceriksizlik var mı? Yani bir insan Ramazan ayında bunu beceremezse daha ne zaman becerebilir? Ramazan ayında yapamazsa daha ne zaman yapabilir yani? Muhteremler, hangi günaha bulaşmış olursak olalım, hangi yanlışı yapmış olursak olalım, Allah'ın rahmetinden daha büyük değildir. Günahlarımız Allah'ın rahmetini sollayamaz. Ancak bu demek değil ki her günah işleyen affedilecek veya rahat rahat günah işleyelim. Meseleyi tersinden okumamak lazım. Mesele yani Allah'ın rahmeti, affediciliği, Ramazan ayındaki gufranı vesaire. Bunlar bizi günah işlemeye cüretine değil, ya tevbe etmeye teşvik içindir. Tevbe edelim diye Allah'ın rahmetine avuç açalım diyedir yani. Yoksa yani haydi gidin günah rahat rahat işleyin manası çıkarılırsa buradan maalesef mesele kökünden anlaşılmamış olur yani. İnsan evet hata edebilir, günah işleyebilir ama ve lakin günahını Allah'ın rahmetinden büyük görüp de başka bir günah imza atmamalı. Hatta Necip Fazıl merhum Sultan-ı Şuara Abdülhakim Arvasi Kuddise Sirruhuna mürit olacak. Tanıştılar, kaynaşıyorlar, artık karar veriyor. Ee, bir soru soruyor. Diyor ki e, üstadım diyor, şeyhim diyor, benim diyor günahlarım çok. Allahu Teala diyor benim günahlarımı affeder mi? Yani normal bir insan gibi değil diyor. Benim farklı günahlarım var vesaire. Bunun üzerine Abdülhakim Arvasi Hazretleri ona diyor ki Necip, Necip, günahlarınla Allah'a karşı kibirleniyor musun? Tabii ki Allah senin de günahlarını affeder. Allah'ın rahmetinden daha mı çok ki senin günahın affedilmeyeceğini düşünüyorsun? Bu da bir kibir çeşididir buyuruyor. Yani bir insanın benim günahlarım affedilmez. Ben yandım, bittim, kül oldum. Allah'ın rahmetinden umut kesmesi başlı başına işlediği günahların topundan daha ağır bir suçtur bu. Allah muhafaza imansızlığa kadar götürür. Bir insanın günahlarının affedilmeyeceğini düşünmesi, Allah'ın rahmetinden ümit kesmesi bu kafirlere yakışacak bir iştir. Müslüman ne kadar çamura batsa da, düşse kalksa, düşse kalksa, tevbe etse bir daha bozsa, tevbe etse bir daha bozsa da Allah'ın rahmetinden umudunu kesmeyecek. Hele hele şu Ramazan ayında samimi tevbeye iltica edecek, günahlardan yakasını sıyırmaya çalışacak, affı mağfiret isteyecek. Kim dindarlıkta samimi olmak isterse Mevla ona yardım eder. Yeter ki biz samimi olalım. Yani belki insanlara karşı farklı bir maske kullanabiliriz. İnsanlara karşı yapmacık tavırlar, ikircikli sözler kullanabiliriz. Ama Allah'a karşı bunlar olmaz Celle Celal. Rabbimize karşı samimiyet yakışır. İnsan Rabbine karşı samimi, ihlaslı olmak isterse, salih amellerde gayretli olmak isterse elbette Mevla Teala ona rahmet eder, yardım eder. Mevla Teala bağışlar. Rabbimiz inşallah bu mübarek Ramazan ayını bu şekilde, yani günahlarımızı affettirecek şekilde dopdolu geçirmeyi nasibi müyesser eylesin. İkinci basamağa çıktım. Cebrail Aleyhisselam dedi ki senin ismin anıldığı zaman sana salavat getirmeyene yazıklar olsun. O bereketten mahrum kalsın dedi. Ben de amin dedim.
Dikkat edin. Yani birincisi de beddua. Ramazana erişip affedilmeyi beceremeyene yazıklar olsun. Amin. İkincisi senin ismini duyup salavat getirmeyene yazıklar olsun. Amin. Bu da bir beddua. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmek bir müminin şereflenebileceği en güzel salih amellerdendir. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim benim ismimi duyar salavat getirmezse en cimri insan odur buyuruyor. En cimri niye? Çünkü cimrilik iki çeşit. Bir, kendiniz yersiniz başkalarına yedirmezsiniz. Buna buhul diyoruz. İkincisi şuh dediğimiz kendiniz de yemezsiniz. Kendinize bile faydanız olmaz. Bu aşırı cimriliktir. Şimdi e, Peygamber Efendimizin hadisinde benim ismim duyulup salavat getirmeyen en cimri insan. Yani şuh, şahih insandır. Ne demek? Yani salavatın Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a faydası yok. Salavatın bizlere faydası var. Dolayısıyla kendi menfaatine bir iş yapmayan adam, kendisi bile istifade edemeyen adam, e, bu adam en büyük cimridir yani. Sevabını kendinden bile uzak tutan adam. E, böyle bir adam e, Rabbim ıslah eylesin inşallah. Salavat-ı şerife getirmek çok kıymetli. Kim diyor bana salavat getirirse Allah ona on sevap yazar, on günahını siler, on derecesini yükseltir diyor bir hadis-i şerifte. Bir başka hadis-i şerifte kim diyor ister kabrin başında isterse de dünyanın uzak kıtalarından samimi kalpten, dilden değil kalpten diyor bana salavat getirirse mutlaka bana ulaştırır, ben onun selamını alırım buyuruyor muhteremler. Dolayısıyla salavat getirmek çok kıymetli bir amel. Bir sahabe Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a soruyor. Ya Resulallah, günlük zaruri amellerimi yapayım. Kalan bölümün dörtte birini, çeyreğini size salavat getirsem olur mu? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam tabii ki olur ama daha çok getirsen daha iyi olur. Dörtte ikisini, yarısını olur ama daha çok getirsen daha iyi olur. Dörtte üçünü olur ama daha çok getirsen daha iyi olur. Ya Resulallah, zaruri işlerimden sonra kalan vaktimin tamamını sana salavat getirsem sana olur. O zaman diyor Allah-u Teala senin bütün dualarını kabul eder. O zaman diyor Allah-u Teala başkaları ne istiyorsa, ne veriyorsa sevap namına hepsini sana verir. Senin diyor dünya ahiret işlerine kefil olur. Salavat getirmenin fazileti. Evet, eskiler Delalül Hayrat gibi salavat kitaplarından uzun uzun Peygamberimize yarım saat, bir saat salavat okurmuş da o aşk, muhabbet, ona ümmet olma sevdası, sünnetine iktiba etme, aşkı uyansın diye bunları yaparmış. Ama şimdi öyle bir ümmet türedi ki adam televizyona çıkıyor. Televizyonda ya insan seksen milyona evet, hitap ediyor. Diyor ki ben diyor peygambere niye diyor salavat getireyim? Niye yağcılık yapayım? Ben diyor yağcılığı sevmem. Bunu söyleyen cahil bir insan, dinden uzak bir insan değil. Yani ezherlerde okumuş, yıllarca işte eğitim almış, hoca diye çevresinde bir cemaati bulunan bir tip. Bir vaka yani. E, psikolojik bir vaka bu. Şimdi bu adam düşün Resulullah Aleyhisselam'a salavat getirme yağcılık sayıyor.
Halbuki kendine birisi böyle hocam hocam dese yani hindi gibi kabarır. Kendi yağcılığı çok sever. Ama ve lakin Resulullah Aleyhisselam'a bu ümmetin yani kazanabileceği en büyük salih amellere salavat getirilmesini maalesef yani müsteşrik, oryantalist kafasıyla böyle e, itiraz etmeye kalkışır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Hakim'in ve Tabarani'nin rivayeti bu. Evet, buyuruyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, benim ismimi duyup da salavat getirmeyen bana diyor o insan yani cimrilik yapmıştır. Allah diyor onun işini yani yazıklar olsun ona, yuh olsun ona diyor yani. Cebrail Aleyhisselam diyor. Cebrail Aleyhisselam Allah-u Teala'dan habersiz hiçbir şey söylemez. Allah'tan habersiz hiçbir yetkisi yok. Kendi başına iş yapamaz. Bunu söylüyorsa Cebrail Aleyhisselam Rabbimizin müsaadesi, direktifi doğrultusunda bunu söylüyor. Rabbimiz bunu onaylıyor yani. O zaman yani burada Cebrail Aleyhisselam'ın getirdiklerine yani öyle bir fikir olarak veya kendi Cebrail Aleyhisselam'ın fikri olarak bakamayız. Allah'tan geliyor. Elçi o. Elçiye zevali olmaz. Bir ara bir bedbaht da çıkıp öyle demişti. Yani Cebrail gelse parti kursa ben yine oy vermem dedi ama yani e, İslam'a ne kadar mesafeli parti varsa hepsine canı gönülden oy verdi. Bir tek böyle namazında, abdestinde yani gayretli İslam'ı, ümmeti düşünenlere bir onlara oy nasip. İyi ki de olmamış. İyi ki de nasip olmamış. Ha bu bir siyaset değil muhteremler. Politika yapmıyoruz. Burada sohbet yapıyoruz. Ama şunu söylüyorum. Yani Cebrail Aleyhisselam parti kursa senin ona oy vermen farz olur be. Ne biçim konuşuyorsun? Yani bu Allah'ın emriyle kurar parti. Yani böyle bir şey faraza. Yani onun sözüne göre konuşuyoruz. Faraza böyle bir şey olsa Allah emretti de Cebrail Aleyhisselam yapar. Şimdi bu hadis-i şerifi Cebrail Aleyhisselam yani peygamberimize bunu söylüyor. Peygamberimiz ashab aktarıyor. Ashab bize aktarıyor. Yani burada adam kalkıp diyor ki Resulullah yağcılıktır diyor salavat getirmek. Bu ne kadar yani aciz bir düşünce yani. Allah ıslah eylesin, hidayet nasip eylesin. Mübarek Ramazan'dır, dua edelim. Cennete bir insan daha girsek biz kazanırız, seviniriz. Cehennemden bir insan daha kurtulsa seviniriz. Yani e, dalalet itikadına bir insan daha kurtulsa, ehli sünnetin yani e, güvenli limanına gelse buna seviniriz muhteremler. Kimsenin kötülüğünü istemeyiz. Kimsenin yanlışında devam edip ısrar etmesini istemeyiz. Bilakis doğrulsun diye bu sözlerimiz eleştirmek, yerin dibine batırmak için değil. Bilakis inşallah hidayetine vesile olur, böyle bir duaya vesile olur diye söylüyoruz. Demek ki yani salavat-ı şerife getirmek çok kıymetli, çok değerli. Başka hadislerde melekler ona dua eder diyor, günahları affolunur, dereceleri yükselir. Uhud dağı kadar efendim sevap kazanır, şefaatim ona vacip olur. Ee, işte bunun gibi daha nice nice yani e, salavat-ı şerifle alakalı mesela o diyor geçim darlığı çekmez, rızık darlığı çekmez, fakirlik görmez gibi daha çok hadis-i şeriflerde müjdeler var. Konumuz salavat değil ama hadisin içinde geçtiği için değinmiş olduk. Geldik üçüncü maddeye. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Üçüncü basamağa çıktığında da e, Cebrail Aleyhisselam ona diyor ki kim anne babasının yaşlılığına erişir de e, ikisine veya birisine erişecek olur da eğer anne babası o adamı cennete sokamazsa, yani anne babasının rızasını, hayır duasını alıp cenneti kazanamazsa ona da yazıklar olsun dedi. Ben de amin dedim. Yani ana baba hakkını burada öğrenmiş oluyoruz. Şöyle muhteremler, bu da çok geniş bir konu. Özet tutalım. Bir insan, bir evlat anne babasını ömür billah omzunda taşısa, hiç yere indirmese, ayağını değdirmese yine de hakkını ödeyemez. Var mı bundan ötesi? E ben babama daire aldım, anama işte şunu aldım da babama araba aldım da işte ben onları şuralara gezdirdim de şöyle yedirdim de böyle içirdim de. E ya annenin bir gece sabaha kadar senin kırk derece ateşin havale geçirmediği başında nöbet tutmana değmez bu yaptıkları. Bu yani bu manevi o şefkat ve merhamet terazide maddeyle ölçülemez bile yani. Ne dairesi ne apartmanından bahsediyorsun yani. Anne baba hakkı evlat tarafından ödenemez, bu kadar. Ha kimse ben anne baba hakkını işte ödeşmeye çalışıyorum gibi mantıkla hareket ederse zaten çıkışı yanlış. Ya ne yapılır? Anne babanın rızası kazanılır. Duası alınır. Hakkı ödenmez. Kimse ödemeye kalkışmasın. Yetmez sermayesi, ömrü yetmez. Amelleri yetmez. Anne baba hakkı o kadar kıymetli ve değerli ki anne baba Hristiyan, Yahudi olsa, evlat Müslüman olsa bile onların beşeri ihtiyaçlarını görmek zorunda, merhametli davranmak zorunda. Anne babayı belki fıkhi olarak kiliseye götüremez ama anne baba oradan haber gönderse, telefon açsa gel bizi al, kiliseden gidip almak zorunda. Havradan almak zorunda. Bakın bu kadar hassas. Yani meselenin en uç noktasını söylüyorum ki anlayalım. Yani bizim anne babalarımız ehli iman insanlar, elleri ayakları öpülecek insanlar. Bunları nasıl kırarız? Kur'an-ı Kerim öf bile demeyin, bırakın diyor azarlamayı, kötü söz söylemeyi, vurmayı, iteklemeyi vesaire. Onları huzursuzluk evlerine hapsetmeyi, hapsi açık, açık hava cezaevi gibi yani. Psikolojik olarak öyle. Belki ismi huzurevi ama git bir sor bakalım o anne babaya huzurlu mu acaba? İsmi gibi huzur evi mi acaba? Değil. Bilakis evlatlarının muamelesinden kim bilir ne kadar gece gündüz ağlıyor, gözyaşı döküyor. Kim bilir evlatlarına yaptığı emekler tek tek aklına geliyor. Uykusuz kaldığı geceler, o çocukluğunda sevip başını okşadığı, ağladığında gözyaşını sildiği evladının bu muamelesi ne kadar da ciğerine ciğerine, ne kadar da içine içine işliyor yani, rahatsız oluyor. Sor bakalım huzur mu buluyor orada yani. Dolayısıyla anne baba hakkı evladın ödeyebileceği bir hak değildir muhteremler. Bu yüzden anne babamızın değerini bilelim. Kim insanlar var çok sever anne babasını ama ölmüştür, mezardadır. Sadece mezarın başına gitmesi bile ona zevk verir. Oraya gidip anne babası canlı gibi konuşur, ziyaret eder. Efendim ondan zevk alır. E şimdi anne babamız hayattayken fırsat ya. Yanlarına gidelim. Yani son dönemlerde sekiz on senede kapitalizmin hastalıklarından tatil hastalığı. Evet insan istirahat eder, tatil eder de tutup da Ramazan bayramında, Kurban bayramında insan Yani anne babayı bırakıp otele gitmez. Başka zaman gidersin. O da meşru ise gittiğin otel imana, ahlaka, edebe, iffete, namusa uygunsa gidersin. Sıkıntı yok ama bunun zamanını tutup da Ramazan Kurban Bayramı yapamazsın. Yanlış. Ramazan Kurban Bayramı'nda sen imanını, örfünü, sıla-i rahimini, e, Anadolu medeniyetini onu muhafaza etmek için eş, dost, akraba, büyükler, başta anne, baba, dede, nene bunlarla e, haşır neşir olacaksın. Bunları gezdireceksin, sağa sola götüreceksin. Gitmek istedikleri bir yer var mı? Yani anne baba hakkı böyledir muhteremler. Kimse yani ben şu kadar namaz kıldım, şu kadar tesbih çektim, ben şöyle ilim sahibi, ben hocayım, hacıyım, hafızım, bilmem neyim, e ben cömertim, zenginim, şöyle fakirleri doyuruyorum. E anne babanla aran nasıl? Geç geç bunları geç. Anne babanla aran nasıl? Annen baban senden memnun mu? Annen baban senden razı mı? Yani bugün annem baban ölseler Allah'ın huzurunda ya Rabbi biz evladımıza razıyız değiliz diyebilirler mi yani? Sen buna bak. Ashab-ı kiramdan bir tanesi vefat edecek. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen koştu, sahabe-i kiram geldi, dediler ki ya bu ölecek ama kelime-i şehadet söyletemiyoruz. Bir gelir misiniz? Hemen Peygamber Efendimiz alelacele gitti. Ee, dedi ki bunun yaşlı bir anne babası var mı? Dediler var, yaşlı annesi var. Çağırdı kadını, sen dedi evladından razı mısın? Değilim dedi. Niye? E dedi evlendikten sonra huyu suyu değişti. Hanımını bana tercih etti. Hanımının sözünü dinledi. Beni azarladı, üzdü, rencide etti vesaire. İşte gelin kaynana muhabbetleri o dönemde var demek ki. E, şikayetlendi. E, o zaman dedi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ateş toplayın dedi, odun toplayın dedi sahabe-i kirama. Ateş yakacağız, bu genci yakacağız. Madem annesi razı değil. Yakacağından değil de anneyi yani ikna etmek için bir e, taktik. Bunun üzerine anne tamam ya Resulallah sakın sakın yapmayın, ben helal ettim hakkımı dedi. Çocuk kelime-i şehadet getirdi, vefat etti. Şimdi ne anlıyoruz buradan? Anne baba rızası ölürken bizim imanla gitmemizin de sebebidir. Anne babanın bize buğzu, kızgınlığı ölürken Allah korusun belki imansız gitmeye sebeptir. Bu yüzden anne baba değeri bilelim muhteremler. Üç kere Peygamberimize soruyor ashab-ı. Kimi en çok seviyorum? Anneni, sonra anneni, sonra anneni, sonra babanı. Yani babaya daha çok saygı, hürmet, anneye daha çok şefkat, merhamet. Yani e, bu ikisinin arasında ayrı bir terazi var yani. Babanın yeri ayrı, ananın yeri. Ama illaki hak hukuk noktasında daha çok üzerimizde emeği olma bakımından annenin emeği daha çok, annenin hakkı daha çok. Bu yüzden ikisinin de hakkını çiğnemeyelim ama ikisinin de hakkını teraziye koysak üç kat annenin hakkı daha fazla. Bu hadis-i şeriften de bunu anlıyoruz. Demek ki ne oldu? Ee, biz Ramazan'la alakalı konuşuyoruz. Hadis-i şerifimizin birinci maddesi Ramazan'la alakalıydı. Ama iki ve üçüncü maddeleri de hadis-i şerifi yarım bırakmamak adına işlemiş olduk. Rabbimiz inşallah bizi bu yanlışlardan muhafaza eylesin. Ramazan-ı Şerif'te affolunmayacak kötülükler, günahlardan bizi uzak tutsun. Ramazan-ı Şerif'te baştan aşağı sil, yani tepeden tırnağa e, günahlarımız silinip tertemiz olduğumuz bir Ramazan tamamlamayı nasip eylesin Rabbim inşallah.
E, cümlemize Rabbimiz Azze ve Celle Peygamberimize sonsuz bir muhabbet, sevgi, saygı, evet ve salavat arzusu, yani onun namına bir ümmet olarak üzerimize düşen vazifeleri hakkıyla yerine getirme gayreti, onun sünnetine zahiren, batınan, iç dünyamız ve dış dünyamızda itikaden inanç, evet, amelen yaşantı, kavlen sözlerimizde tam ittiba etmeyi nasip müyesser eylesin. Rabbim anne babalarımızın evet rızalarını, hak noktada rızalarını almayı nasip eylesin. Dualarını almayı nasip eylesin. Ee, Rabbimizi on, Rabbimizi onlardan razı eylesin. Onlar da bizden razı eylesin. Rabbimiz Azze ve Celle cennette inşallah anamızla babamızla böyle kol kola beraber girip Rabbimiz rızasına kavuşmayı, Resulullah Aleyhisselam'a komşu olmayı, e, orada Cennetül Firdevs'te, adin cennetlerinde ağırlanmayı hepimize nasip müyesser eylesin. Hayırlı iftar olsun. Ümmete, birbirimize dua edelim inşallah. El Fatiha.